Tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, ikinci videomuzdayız. İkinci videomuzda, ikinci bölümde üzümleri konuşacağız. Ama üzümlere girmeden önce bilmemiz gereken bir konu varsa ki onu e, sizinle paylaşmak istedim üzümlerden önce. Bunlar da aromalar arkadaşlar. Şarabın aroması, yani şarabı kokladığımızda burnumuzdaki bileşenleri nasıl algılıyoruz? Onları nasıl sınıflandırıyoruz? Onları anlatmak istiyorum. Çünkü çok çok önemli. Ee, birazdan üzümleri gördüğümüzde bu videodan sonra üzümleri anlatacağım. Her üzümün karakteristiğini anlatırken meyvemsi aromalarından bahsedeceğim. Aromalarından bahsedeceğim. O yüzden aromaların nereden geldiğini ilk olarak öğrenirsek çok daha e, faydalı olacağını düşündüğüm için size kısaca aromaları açıklamaya çalışacağım. Hemen başlayalım isterseniz. Aromaların faktörleri var arkadaşlar. Şöyle, yani her üzümün bir kendine ait karakteristiği olabiliyor, yapısı olabiliyor. İlla ki duymuşsunuzdur. Bu üzümden kırmızı meyve aromaları alıyorum. Bundan çilek aroması, yeşil elma, limon kokular. Evet, onlar çağrışım aslında bileşen ve belirli bir sebepleri var bu aromaların burnumuzda çağrışım yapmasının nedenleri. Bunlar biz faktör diyoruz. Nelerdir mesela? Örneğin asma, toprak yapısı mesela. Örneğin arkadaşlar her bir bağın toprak yapısı farklı olabiliyor. Çok fazla toprak çeşidi var. Bu toprak çeşitleri farklı bileşenler üzüme katabiliyor ve burnumuzda bu bileşenleri biz farklı meyve çağrışımlarıyla algılayabiliyoruz. İklim çok çok önemli. Şöyle söyleyeyim. Eğer iklim diyelim ki sıcak bir bölgede e, üretim yapıyoruz, e, bağcılık yapıyoruz. O zaman daha çok olgun meyve aromalarına sahip oluyor üzüm. Mesela muz, tropikal meyve aromaları, pineapple gibi aromalara sahip oluyor beyaz şaraplarda. Kırmızı şaraplarda ise birazcık daha olgunlaşmış e, çelimsi tatlara sahip, aromalara sahip oluyor. Eğer çok soğuk bir iklimse bu sefer de elma kabuğu, limon, taze kır-, kırmızı meyve aromaları gibi olabilir. Bunları tabii ki ileride konuşacağız, aromalara girdiğimizde çok daha detaylı üzümlerin, ama iklimin de çok büyük bir detayı olduğunu söyleyebilirim. Terroir, burada Fransızca bir kelime var arkadaşlar. Terroir tam olarak nedir terroir derseniz şöyle, Özel bir bölge. O bölgenin toprak yapısı, iklimi, e, üzümün yetiştiği koşullar farklı. Diğer bölgelere farklı olabilir. Buna biz özel teruar diyoruz. Örneğin bu e, Burgonya teruarı ya da Toskana teruarı ya da Türkiye'den, ülkemizden örnek verelim, Kalecik teruarı gibi söyleyebiliriz. E, bu da çok çok önemli. Bunlar faktörler önemli. Rekolte çok çok önemli. Hasat yılı çok önemli arkadaşlar. Neden önemli? Özellikle çok pahalı şaraplarda biz buna bakıyoruz. Çünkü her yıl farklı bir iklim, yağış oranı olabilir. Özellikle günümüz dünyasında iklim değişikliğinden dolayı çok daha önemli bir hale geldi rekolte. Mesela Bordeaux şaraplarında iki bin üç yılı çok kötüyken iki bin beş yılı çok daha iyi olabiliyor. O yüzden mesela iki bin, iki bin yılı Bordeaux'da çok üst düzey bir iklimdi. Yani as-, üzümleri tam istediği şekilde olgunlaştı. Yağmur oranı çok iyiydi. O, o yüzden de iki bin yılı rekoltesi şaraplar, Bordeaux şarapları daha pahalı olabiliyor iki bin üç yılına göre. O yüzden de rekolte, yani hasat yılı çok çok önemli. Ee, asmaların bakımı da çok çok önemli arkadaşlar. Ülkemizde ziraat mühendisleri yapıyor ama iyi bir şarap yapmak istiyorsak asmaların bakımını çok çok önemli, e, olduğunu söyleyebilirim. Yani bir yıl boyunca, e, asmalarla ilgilenilmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer ilgilenilmezse üzümün, e, kalitesi, verimi düşer ve verim düştüğü için de iyi bir şarap yapabilme olanağımız olmaz. O iyi bir şa-, şarap yapamadığımız için de o burundaki istediğimiz aromaları alamayabiliriz. Eğer alamazsak da ne olur? Kötü şarap olarak, kötü şarap demek istemiyorum da nasıl diyelim, e, o istediğimiz, beklediğimiz kalitedeki şaraplara ulaşamayabiliriz. O yüzden önemli. Tabii bunlar e, bağcılıktan gelen bir de şarap yapımı var arkadaşlar. Şarap yapımında da biz, e, aromaları etki edebiliriz. Fermantasyon sırasında ısı derecesini düşürebiliriz. Isıyı yukarı çıkarabiliriz. Bazı teknikleri de var. Fıçıda bekletebiliriz. Bunlar ayrıca şarabın bileşenlerini etkiliyor. Dediğim gibi olgunlaşma, yani fıçıda bekletme sürecinde de şaraplar farklı farklı aromalara katar ki bunları yavaş yavaş zaten, e, konuşacağız ilerleyen dönemlerde. Muhafaza, e, şarabı nasıl muhafaza ediyorsunuz? Çok sıcak büyük, yani, e, on sekizin üzerinde eğer muhafaza ediyorsak şarapları on sekiz derecenin üzerinde ve belirli bir nem oranı olması lazım altmış ile yetmiş, e, kavunların. Eğer bu değilse şaraplar mesela diyelim ki yirmi iki derecede, yirmi üç derecede ol-, muhafaza ediyorsak şarabımızdaki istediğimiz aromaları alamayabiliriz. E, bizi rahatsız edecek bir aromalar olur. Bu da şarabın bozukluğuna doğru gidebilir. O yüzden, e, bunlar aromaların faktörlerini etken, e, en büyük etkenlerden birisi olduğunu söyleyebilirim. Yıllandırmayı da aynı muhafaza gibi adlandırabiliriz, ifade edebiliriz arkadaşlar. O yüzden çok çok önemli. Tekrar ediyorum, asma, toprak yapısı, iklim, teruar, rekolte, asmaların bakımı, şarap yapımı, olgunlaşma, muhafaza, yıllandırma, bunlar faktörler. Artık aromaların nereden geldiğini biliyoruz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir programı o şekilde, öyle bir şekilde hazırladım ki domino etkisi gibi diyelim. Yani hepsi birbirine bağlantılı. Her bir bölümde test olacak. Testi geçmeniz çok çok önemli. Bu konuları anlamanız çok çok önemli. Eğer biz burada bir konuyu anlamazsak ileride karşımıza çıkacak. O yüzden çok daha zorlanabiliriz. Ben de seviyeyi siz yavaş yavaş hızlandıracağım. Yavaş yavaş üstüne koya koya gideceğiz. O yüzden lütfen bu P D F'leri indirin. Eğer e, kendi kendinize anlatmaya çalışın gerekiyorsa, ki ben çok fazla yaptım sommelierlik hayatım boyunca. Kendi kendime misafirlerim varmış gibi konuştum. E, bunu profesyoneller için e, tavsiye ediyorum. Eğer şarap sever arkadaşlar şu anda izliyorsanız, ki öyle aramızda da şarap severler var. Lütfen bunları tekrar edelim. Çok çok önemli arkadaşlar. Evet, şimdi biz bu aromanın faktörlerini, faktörlerini gördük. Biz bunları, aromaları arkadaşlar üç çeşide, üç sınıfa ayırıyoruz. Diyoruz ki bir, birincil aromalar, ikincil aromalar ve üçüncül aromalar şarap tadımında. Özellikle de Wine and Spirit Education Trust gibi dünyanın en bilinen eğitim kurumlarında bunlar fazlasıyla var. Peki birincil aromalar nedir? Hemen açıklayayım. Üzümün kendine ait aromalarıdır ve bunlar meyve, çiçekli ve sebze aromalar olabi-, aromaları olabilir. Her üzümün kendine ait bir karakteristik yapısı vardır. Mesela üzümlere gireceğiz şimdi, konuşacağız. Burada da baş, e, söylemek istiyorum. Sauvignon Blanc ya da Chardonnay kendine ait bir karakteristik yapısı olduğu için, farklı iklimlerde büyüdükleri için e, farklı farklı aroma yapısına sahip olabilir. Ama biz bunları meyve aromalarına olarak adlandırıyoruz. Çiçeksi aromalar adlandırıyoruz. Örneğin çok soğuk bir iklimde yetişen Sauvignon Blanc, e, limonsu, e, yeşil elma kabuğu aromaları verirken çok sıcak e, Avustralya gibi bir yerde yetişen Chardonnay ise daha çok tropikal meyve aromaları veriyor. Bunun fakt- nedenleri de faktörleri olduğunu söylemiştim. Yani iklimden dolayı arkadaşlar şarap yapımı olabilir. Her türlü yapımdan olabiliyor. Faktörler değişebiliyor. Şarap yapımı dedik. Evet, biz de buna ikincil aromalar diyoruz. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şarap yapımı sırasında fermantasyon ısısını düşürdüğünüz zaman veya çıkardığınız zaman üzüme göre değişebiliyor bu. Aroma bileşenleri değişebilir. Daha çok tereyağımsı aromalar alırsınız. Özellikle Chardonnay'de, ki bunları da detaylı bir şekilde konuşacağız. Sizden istediğim şu anda birincil aromalar nelerdir? İkincil aromalar nelerdir? Ve üçüncü aromalara geliyorum. Üçüncü aromada artık fermantasyonu tamamladık.
Fıçıda dinlendirme sürecinde girdiği süreç boyunca olgunlaşma sürecinde aldığı aromalardır. Bunlar nedir? Vanilya olabilir, tütsü kokuları olabilir. Fıçılara göre değişebiliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tekrar ediyorum. Fıçılara geldiğimizde de çok daha detaylı bir şekilde konuşacağız. Ama sizden istediğim şu anda çok yavaş bir şekilde gidiyoruz. Çok önemli çünkü sizden istediğim bu videoda birinci aromalar nelerdir? İkinci aromalar nelerdir? Üçüncü aromalar nelerdir? Ne demek istiyorum? Üçüncü aromalar dediğim zaman siz artık fıçıdan, fıçıdan ki gelen aromalardan bahsettiğimi anlamalısınız. İkinci aromalar dediğim zaman sizin artık fermantasyon sırasında gelen aromaları anlamalısınız ve birinci aromaların da dediğim gibi üzümün kendine ait karakteristik yapısı olduğunu söylemiştim ve her üzümün kendine ait bir karakteristik yapısı var. Bu faktörlere bağlı olarak değişebilir. İklime değişebilir, yağmur oranına göre değişebilir, asmaya göre değişebilir, toprak yapısına göre değişebilir. Ee, Dediğim gibi arkadaşlar üzüm faktörleri bilmekte yarar var. Ve son olarak bir de biz bu aromaları çok iyi alabilmek için doğru kadeh seçimi yapmalıyız. Şarabı çay bardağında içebilir miyiz? Yani içen varsa çok, yani plastik bardak diyelim, içe, içilebilir mi? İçmek isteyen varsa tabii ki içebilir ama aromaları alabilir miyiz? Tabii ki hayır. Biz bu yüzden zaten şarap kadehleri diyoruz. Her kadehler, her şarabın farklı farklı kadehleri vardır. Ayrıca biz kadeh, kadehleri de anlatacağım size. Onu da merak etmeyin. Onu da detaylı bir şekilde anlatacağım. Kadeh seçiminin şu seviyede ikinci videomuzda ısı derecesinden tutun kadeh seçimine kadar önemli olduğunu söyleyebilirim. Isı derecesi derken şunu bahsediyorum. Beyaz şaraplar genellikle dört ile sekiz arası derece, kırmızı şaraplar ise on altı ile on sekiz arası değişebilir arkadaşlar, derece arası. Üzümlere göre farklılık gösterebiliyor bunlar. O yüzden de üzümlere geldiğimizde hangisinin on dört, hangisinin on altı kırmızılardan bahsediyorum ve beyazların da hangisinin dört, hangisinin sekiz derecede e, ısı derecesi olduğunu sizinle e, paylaşacağım. Ama bu videoda bilmemiz gereken kadeh seçiminin ve ısı derecesinin çok çok önemli olduğunu, birinci aromaların neler olduğunu, ikinci aromaların neler olduğunu, üçüncü aromaların nereden geldiğini biliyoruz ve faktörler, belki de bu videonun en önemli konusu arkadaşlar faktörler. En az buradan beş tanesini saymalısınız. Yani aromaların nereden geldiği faktörlerini sizden belki ileride saymanızı teste çıkarabilir, sorabilirim. Ama sırf test için çalışmayın. Biliyorum bu dersleri alma sebebiniz şarabı öğrenmek. Elimden geldiğince zaten sizlere en iyi kaynakları Türkçe'ye çevirip kendi anlatım tarzımla anlatmaya çalışıyorum kendimce. Size paylaşmaya çalışacağım. Ama şu, şu var.
Bunları anlayabilmek için ve de öğrenebilmek için en önemli nokta bu hazırlamış olduğum P D F'leri tekrar etmeniz arkadaşlar. O yüzden çok çok önemli. Ara sıra bazı videolarda derslerden sonra size animasyon koyacağım. Animasyon koyma sebebinin nedeni de aslında sizin birazcık daha eğlenerek, e, şarabı öğrenmeniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.